Arkadaşlar merhaba. Yaz ayları geldiğinden dolayı evlerde çiçek, bahçe, e, ne bileyim böyle hazırlık oluyor yani temizlik açısından, bahçe açısından bir ihtiyaçlar duyuluyor. Çiçek açısından bir ihtiyaç duyuluyor. Temel ihtiyaç, ihtiyacımız olan toprak. Yani e, satılan toprak bu şekilde diyeyim ben size. Aynısı. Ben bu toprağı ne şekilde aldım? Daha doğrusu ne, nasıl getirdim ve nereden getirdim? Bu toprak normal orman ağaçlarının diplerinde yetişen toprağın aynısı. Kendim bizzat toprağın, e, ormanın dibinden, orman ağacının dibinden getirdim. Şöyle göstereyim hatta bakın. Çam pörçekleri falan var. Çam kozalak şeyleri falan var. Yani öyle söyleyeyim ben size. Bakın. Bunu bu şekilde çam ağacının dibinden kazıyarak getirdim. Çam ağacına hiçbir şekilde zarar vermeden, çok da derine girmeden yüzeysel olarak üç beş çam ağacının dibinden alarak aldım. Ve bu şekilde getireceğim. Bunu da evde kullanılmayan, miladı geçmiş eski bir sürahi düşünün. Şöyle. Bakın. Tamam mı? Bunu ben bu şekilde elek görevi olarak bu hale getiriyorum. Bu toprağı. Kaba toprağı inceltiyorum. Bununla beraber. Bunu da nasıl yaptım? Elimde bir tane yıldız tornavida var. Bunu ısıttım. Ve şu şekilde düşünün. Çeviriyorum, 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 çeviriyorum. Bakın. Şu şekilde indiğini kabul edelim. Çevirdim, çevirdim. Şu şekilde indiğini kabul edelim. Ben bu şekilde deldim. Isıtarak. Isıtmadan delerseniz oh, plastiği yararsınız. Ve plastik direkt çöp. Yani bir nevi kullanamazsınız. Ben daha sonra bunu nasıl yapıyorum, bu hale getiriyorum. Gösteriyorum. Toprağı şimdi sürahinin boyutuna göre hareket etmeyelim. Sürahinin boyutu bayağı var. Kaç litrelik? iki litrelik veya bir buçuk litrelik diyeyim ben size. Herhangi bir sürahi. Ben bunu avucumla alıyorum. Bilerek avucumla alıyorum. Şöyle. Bakın. Tamamen doldurmuyorum. Üçte biri veya dörtte biri diyeyim. Üçte biri desem daha makbul. Görüyorsunuz. Şöyle.
Şöyle dökülenleri görüyorsunuz. Bunu bu şekilde hazır, hazırlıyorum. Bu benim üçüncü saksım oldu. Bir tanesini çekmedim. Hazır vaziyette yaptım. Saksıya koyarken çekmedim. Diğerini videosunu çektim. Onu koyacağım. Bu da üçüncü saksı olarak, küçük saksı olarak az bir şey hazırlayacağım. Onu koyacağım. Bunun çiçeği de hanım söylemişti ama aloe vera mı ne demişti? Tam olarak ismini bilemeyeceğim. Bu şekilde eliyorum. Ve bunun çöpü şöyle göstereyim ben size. Bir önceki videoda söylediğim gibi yağlı osmanın saksısını hazırladım. Hazırladım ve yaptım. Çöpler de bakın şu şekilde sallayınca daha net görüyorsunuz. Duyuyorsunuzdur sesini. Görüyorsunuzdur. Bakın. Şöyle fazla olan mesela ürünü zarar verecek bir şey olursa buradan ayıklıyoruz. Yalnız şunu söyleyeyim. Ormandan getirdiğim toprak organik. Eğer herhangi bir yerden alınan toprak, bahçe işlerinden alınan toprak, saksı içinde olan, olan toprakla bu aynı olabilir. Lakin onda ham madde olarak değil de ilaçlı bir şey olabilir belki. Bir şey diyemeyeceğim. O konu hakkında bilgim yok. Bunda hiçbir şekilde ne organik, şimdi pardon, e, hiçbir şekilde ne ilaç var ne ekstradan bir madde var. Bu tamamen doğal. Tamamen. Çam ağaçlarının dibinden getiriyorum. Bu şekilde hazırlıyorum. Saksıyı oluşturuyorum. Ve çiçeğim ve çiçeğimin işte temizliğini yaptıktan sonra koyuyorum. Gayet de düzgün şekilde şu sürahi yardımıyla, elek yardımıyla çok çok güzel bir şekilde inceltiyorum. İnşaatta çalışan abilerim, bahçe işleriyle uğraşan ablalarım, bunlar çok çok iyi anlar beni. sıfır üç kum diyeyim ben size. İnşaatta çalışan abilerim daha iyi bilir. O vaziyette al. Deniz kumu diyelim. Sahil kumu diyelim. O şekilde elenmiş vaziyette geliyor. Gerçekten böyle bir sürahi bulursanız yani en fazla alacağınız bir saat, bilemediniz iki saatinizi alır. Çok da güzel yaparsınız. Ve şu an içine bakın. Bakın. Bilerek az koyuyorum. Şöyle göstereyim ben size. Katı maddeler çıkıyor. İnceler de aşağıya dökülüyor. Çok da güzel oluyor. Sizlere yardımcı olduysam ne mutlu bana. Bir tornavida, bir sürahi. Organik toprak. Sonuç mükemmel. Çiçeğe vereceğiniz su kadar ömrünüz uzun olsun. Allah'a emanet olun. En güzel gününüz böyle olsun.